Ekonomik kriz eğitim sistemimizi derinden etkilerken en büyük darbeyi köy okulları ve taşımalı eğitim aldı. AKP iktidarı itibardan tasarruf etmezken eğitimden tasarruf ederek çocuklarımızın geleceğini karartıyor. Yıllar içinde binlerce köy okulu kapatıldı. Yüz binlerce öğrenci kilometrelerce uzaklıktaki okullara gitmek zorunda bırakıldı. 2002 yılında 32 bin olan köy okulu sayımız bugün 8 bine düştü. 24 bin köy okulu kapatıldı. AKP iktidarı döneminde eğitim sistemi adeta bir yapboza döndü. 22 yılda 9 Milli Eğitim Bakanı değişti. Sistem ise tam 18 kez revizyona uğradı. Şimdi de tasarruf tedbirleri adı altında taşımalı eğitim kaldırılıyor ve çocuklarımız bir kez daha belirsizliğe sürükleniyor. Çocuklarımız için güvenlik, zaman yönetimi ve gıda gibi temel sorunları da beraberinde getirmektedir. Amaç çok açık. Köy okullarının kapısına kilit vurmak ve binlerce öğrenciyi okullarından etmek. Yetersiz beslenen, beslenme çantalarına bir öğün yemek bile koyamayan aileler çocuklarının servis parasını nasıl ödeyecek? Bu soruya cevap veren de yok. Oysa bu yanlış karardan bir an önce dönülmelidir. Bu ülkenin çocuklarının geleceği tasarruf tedbirlerine kurban edilemeyecek kadar önemlidir. Eğitim ülkemizin teminatıdır ve en büyük önceliğimiz olmalıdır. Eğitimdeki bu çöküş sadece okulları değil, tarımı ve hayvancılığı da baltaladı. Köylerin boşalması, kırsal kalkınmanın zayıflamasına, tarımın çökmesine neden olmuştur. Türkiye genelinde yaklaşık 1 milyon eğitim fakültesi mezunu atanmayı beklerken köy okulları öğretmen ve bina eksiklikleri nedeniyle atıl durumdalar. Köy okullarının yeniden inşası ve genç öğretmenlerin atanması eğitim sistemimizin geleceği için en acil adımlardan biri olmalıdır. Buradan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e bir kez daha sormak istiyorum. Tasarruf tedbirleri adı altında taşımalı eğitimi sonlandırmaktaki asıl amacınız nedir?